Ondan sonra çıkan olmamış herhalde.
Bugün doğa yürüyüşüne devam. Tabi mantar aramak bahane de bu mevsimde mantar mucize zaten ama ekşi otlarımızı bulduk yani gördük. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kuzu kulağı da deniyor. Ekşi ot da deniyor. Böyle daha iyi galiba ışık. Bak. Şu üzeri kırmızı kırmızı damarlı olanlar da var. Düz yeşil olanlar da var. Çok mayhoş bir tadı var. Mükemmel. Ben bayılıyorum doğada gezmeye, ot toplamaya. Karın altında kalmış bunlar. Herkese selamlar.